Sevgili dostlar merhaba. Bugün nereye mi gidiyorum? Bugün Sakız'a gidiyorum. Çeşme'den. Çok kalabalık. Bir tatil günü olduğu için ciddi derecede kalabalık. Yani normalde bu seyahat 20 dakika sürüyor, hızlı feribotla giderseniz. Ama ben bugün yaklaşık 2 saattir falan işte pasaportuydu, işte gümrük kontrolüydü, feribotun gecikmesiydi falan bekledim bayağı. Sakız Adası Yunan adaları tarafındaki adalarla karakteristik olarak ölçüşüyor. Alameti farikası Çeşme'ye 20 dakika mesafede olması. Ama bu kadar yakın olması sizin pasaportunuz olmasının gerektiğini ya da Schengen vizeniz olması ya da yeşil pasaportunuz olması gerektiğini değiştirmiyor. Standart feribot biletinizi alıyorsunuz, check-in'inizi yapıyorsunuz ve doğrudan limandan, Çeşme limanından gemiye geçiyorsunuz. Ama sıra çok oluyordu. Ben o sıraya inanamadım, kalabalığa inanamadım. Şu an hızlı feribottayım. Feribot hınca hınç dolu. Porta doğru gidiyoruz. Yolu yarıladık. 10. dakikası bitti. Sakız, Rodos gibi değil. Efendime söyleyeyim, Mikonos gibi değil. Ama Çeşme'ye yakın olması açısından beğeneceğiniz, güzel yemeğinizi yiyebileceğiniz, görece ucuz. Yani şu an Türkiye'den ucuz olabilir gerçekten. Yakın olması, plajlarının güzel olması için öneriyorum. Şu an bahar zamanı. Böyle biraz restoran, biraz bir iki tane ünlü köyü var, onları gezeceğim. Hep beraber gezeceğiz. Şimdi feribottan indim. Sıra inanılmaz bugün gerçekten. Akıl alır gibi bir sıra yok. Şu an gümrükteyim. Sakız sokakları. Kios, Sakız Adası. Şöyle bir kordonu olan ve gördüğünüz gibi çok da kalabalık olmayan ama hani turist çok olduğu için bugünlerde biraz kalabalıklaşan ama trafiği, durumu her şeyle deniz kıyısında bir yer. Sevgili dostlar, Sakız'a kadar gelmişken Mesta köyüne de Sakız şehir merkezine 30 dakika. Böyle orta çağdan kalma bir köy burası. Mutlaka gelin gelin. Tabii çok kolay değil buraya gelmek. Hani bir arabanız falan varsa <laughs> daha rahat olabilir. Böyle dehlizlerden meydana açılan bir orta çağ şehrini hiç değişmemiş haliyle görme şansınız var. Ben şu an şehre girmeye çalışıyorum. Böyle gayet tabii içeriye araba girmiyor. Otoparkı var. Dışarıya park ediyorsunuz otoparkı ve böylece meydana doğru ilerliyorsunuz. Ve gördüğü gibi bir Instagram karesi gibi bir sokak. Mesta'yı kesinlikle öneriyorum. Mesta'ya gelince meydana <laughs> çıkmanız lazım. Meydan zaten minarenin altında hemen. Çok güzel bir atmosfer. Kahveler, yemekler, artık ne içmek istiyorsanız meydan gördüğünüz gibi şehrin gerçekten meydanı. Hani bir 500 yıl öncesinde Bir şeyler yiyip içmek isterseniz meydana önerebilirim.
Sevgili dostlar, Sakız'ın bir olayı da gemiye binip örnek olarak ben Atina'ya gitmiş. Atina'dan da İtalya tarafına geçmiştim. Alternatif bir rota olarak.
Sakız'a gelindiğinde atlanan bir yer var, onu da söyleyeyim. Kios şehir merkezinde. Biraz arka tarafta bir çarşı var. Uzunca bir çarşı. Böyle yürüyüş yolu gibi. Mutlaka onu bulun. Çünkü gerçekten burası bence güzel bir yer yani. Öneririm. Çarşı üzerinde de yürümek keyifli yani.
Sevgili dostlar, Sakız çok kısa süren Sakız gezimiz sona eriyor. Yine dönüşte de feribot kullanıyoruz. Çok ufak bir gümrüğü var. Feribotlar da buradan kalkıyor gördüğünüz gibi. Ve yolculuğumuz da sona eriyor. Açıkçası Sakız'ı öneriyorum ama İstanbul'dan gece çık sabah gel falan zor. Yani Çeşme'deyseniz ya da İzmir'deyseniz güzel 2 günlük 3 günlük hoş bir seyahat olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.